Mehter takımı, Osmanlı Devleti tarafından kullanılan askeri müzik grubudur. Her ne kadar Osmanlı tarafından kurulmuş olsa da kökenleri İslam öncesi Türk devletlerine kadar gitmektedir. Türk devletlerinde hükümdarların hakimiyetlerini gösteren bazı sembolleri vardı. Bunlar tuğ, bayrak, davul gibi çeşitli araçlardır. İslam'a geçişle birlikte bunlar değiştirilmemiş, üstlerine sancak açmak, hutbe okutmak gibi dini hakimiyet sembolleri de eklenmiştir. Hükümdarlar kendi çadırları önlerinde belirli zamanlarda davul çaldırarak egemenliğin kendilerine ait olduğunu belirtirlerdi. Bu davul çalmaya nevbet adı verilirdi.
Bulut kükredi, vurdu nevbet tuğ. Şimşek çaktı çekti Hakan tuğunu.
Diyen Türkler, İç Asya'dan Anadolu'ya egemenliklerini bu şekilde taşımışlardı. Nevbet geleneği Karahanlılardan Selçuklulara, İlhanlılardan Memlüklülere ve Osmanlılara kadar devam etmiştir. Osmanlı Mehterhan Teşkilatı'nın kuruluşu hakkında kesin bilgi yoktur. Bunun, Anadolu Selçuklu Sultanı'nın Osman Gazi'ye hakimiyet sembolü olarak davul ve bayrak göndermesiyle başlatılması yaygın bir rivayettir. Osmanlı hükümdarları mehtere çok büyük saygı ve önem gösterirdi. Osman Gazi'nin, mehtere hürmeten ayakta dinlemesi, köklü bir mehter geleneğinin temelini atmıştı. Barış zamanları hükümdarlık alameti olarak kullanılan mehterin asıl ve en önemli kullanımı savaş alanlarıdır. Kale kuşatması, meydan muharebeleri ve deniz savaşları, düşmana hücum edilen her yerde mehteran çalar, Türk askerini şevke getirir, düşmanın morali bozulurdu. Öyle ki klasik dönem Osmanlı zamanında Avrupa'da korku salınması için sadece mehter marslarının çalınması bile yeterli hale gelmişti. Mehter, ordunun önünde yürür, savaşı yönlendirirdi. Özellikle gece savaşlarında orduyu yönlendirmeye de yarayan bu grup Osmanlı'nın güçlü ordu yapısının önemli bir bileşeniydi.
Mehter takımının bölümleri.
Tören takımları 9 katlıdır. Sancaklardan sonra 3 sıra halinde en büyüğü hücum tuğ olan 9 tuğ gelir. Tuğlardan sonra mehterbaşı, çevgenler, zurnazenler, boruzenler, makkarazenler, zilzenler, davulzenler ve en arkada at üstünde köszen gelir. İkinci Mahmut tarafından 1826 yılında kapatılan Yeniçeri Ocağı ile birlikte, bu ocağa bağlı olarak faaliyet sürdüren mehter de kapatılmıştı. Mehteran kapatıldıktan sonra Avrupa'yı tarzda bandolar kurulmuş, 1831'de Muzıka-ı Hümayun açıldı. Cumhuriyet döneminde Mehter Grubu Genelkurmay Başkanı Nuri Yamuk tarafından tekrar kuruldu ve 29 Mayıs 1953'te düzenlenen İstanbul'un fethinin 500. yılı kutlama törenlerine katıldı. Bu takım halen Askeri Müze ve Kültür Sitesi Komutanlığı'na bağlı Mehteran Bölüğü adı altında faaliyet göstermektedir.